Merhabalar, ben de bu çok ben çok ben nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle karşınızdayım. Allah! Çok iyiydi lan. Merhabalar, ben de bu Tungsten'den Tungsten. Ekmek yiyorum yani. Bu serinin <laughs> klasiği ekmek yiyip duruyoruz. Kaçıncı ekmek yiyoruz bu seride bilmiyorum artık. Ben gene bir ekmek yiyorum. Sade ekmek. Ee, falan <laughs> yani ne diyeyim yani. Şimdi biz Süryal buraya bir mekan yapıyorduk. Şimdi devam ediyoruz. Bir, ben on dakika buraya bir A F K bıraktım. Bakın ne kadar büyümüş bunlar ya. Bunlar ya. Öyleyse. <laughs> Öyleyse. Şunları bir toplayalım. Biraz da alanı büyütelim. Burayı böyle hani hayvan gibi büyütene kadar devam ettirelim. Bunlar ne kadar uzayacak acaba? Çok merak ediyorum. Yani duracakları ne zaman anlayacağız acaba? Neyse biz bunları biraz daha geniş bir alan yapalım da. Şöyle topla. Şimdi buradan bakalım nasıl gözüküyor. Gökdelen bak. Daha yarısına erişememiş. Biraz daha uzasınlar. Burası hakikaten böyle mavi, böyle değişik, böyle hakikaten manyak bir mekan olabilir ya. Çok güzel olacak. Tır. Tır. Kamyon. Deme bak şöyle şeyler deme. Yeter lan. Tamam şimdi topladık. Burada nereden nereden biraz da biraz da binaya yakın şuraları da koyalım. Şimdi şöyle şurada aşağılara biraz koyalım. Aşağılar daha aşağıda olduğu için daha aşağıda gözükecek. O yüzden onların daha fazla olması daha güzel bir görüntü sunar. Çünkü aşağıda olduklarını bunları eşitleyeceğiz falan filan. Anlayan anladı. Aşağıda oldukları için daha çok koyayım dedim yani anlamayanlar için. Olayı bilen, olayı bilmeyen, olayı yaşayan abi hiç sevmiyorum o formatı da. Neyse dalga geçiyorum en azından. Niye öyle dedim? En azından gerçek, ciddi söylemiyorum bu cümleyi, ondan dedim. Yani this shit piss me off yani. P M O yani kardeş. Allah ne oluyor lan? Şuraları da biraz yapsak. Allah kırdım yanlışlıkla ya. A- Elime gelecek sandım. Unuttum bunları. İpeksi dokunuş olmadığı sürece gelmediğini. Nasıl? Yalnız güzel oldu lan. Oğlum mikrofon düşmedi mi? Tam düşmemiş. Of. Bakalım oğlum hakikaten şimdiden güzel oluyor lan. Baksana. Hakikaten deli manyak böyle bir şey. Hakikaten deli duruyor. Ben biraz daha bir ekmek atayım ağzıma. Aynen. Belli bir süre konuşamayacağım çünkü ağzımda ekmek var. Ben şu ekmeği yiyeyim.
Allah mutlu olsun yanlışlıkla, pardon. Allah. Ekmek bitsin bir saniye. Bir saniye dostlar. Dostlar. Kim diyordu onu? Konsol oyun mu diyordu? Tamam, biraz daha bunları toplayabiliriz. Toplayabiliriz. Oğlum bu amma bu ne böyle bu kadar ne gittim be? Bunlar daha ne kadar gidecek ya? Oha oha bayağı bayağı gitmiştir. Düştü mü hepsi? yirmi tane. Tamam. Bir tanesine yirmi tane düştü mü? Biz böyle bayağı ilerleriz yani. Şöyle. Buraya koy abi. Döşe buradan döşe. Biraz su içeyim ya, böyle ağzım kurudu. Tamam, burası bayağı güzel olacak. Vallahi bak böyle. O sürüyel böyle ters üçgen yapma falan, böyle piramit, ters piramit havaya böyle küçük şeyler böyle. Olabildiğince sürriyel göstermek amaçlı böyle şeyler. Güzel olabilir yani. Güzel planlarımız var bizim buraya karşı. Artık biraz ev yapmayalım yani. Evi e, biraz sonra, biraz sonra yani. Çok yaptık çünkü. Biraz şey oldum, yoruldum ev yapmaktan. İki video üst üste, bundan önceki video. Bir saniye. Tamam. Bir şey, kedim bir şey dinliyordu da ben de neyi dinliyor diye ben de dinledim. Bir şey yokmuş. on yedi tane. Şuraya da biraz dolduralım şuraları da. Biz buraya da bir aslında şey getirsek güzel olacak ha. Harita falan böyle. Değişik bir onda. Suriyelilerini göstermek için. Aslında benim planım neydi biliyor musunuz? İlk başta ben bambu ekecektim böyle. Bir sürü bambu. Ondan sonra bambumuzun kalmadığını fark ettim. Ben dedim ki bambumuz kalmadıysa bambuyla aynı şekilde çalışan başka ne var dedim. Sandığa bir baktım altmış dört tane falan bundan vardı. Ben dedim ooo jackpot. Jackpot. Yalnız şu jackpot sesini abi ben çok seviyorum yani. Böyle insanın içindeki böyle stresi mitresi attırmıyor mu böyle hani? Ya da ben mi? Sadece bana özel bir duygu mu? Bak şimdi açacağım mesela size o sesi ve rahatlayacak mısınız acaba bak. Bak şimdi. Na bak hazırda bak galerimde video olarak jackpot sesi duruyor. Galeriye tıkla.
Tamam. Nerede şimdi jackpot sesi? Heh, burada bak. Lan kapadım yanlışlıkla. Bu arkada dönsün ya. Tamam, bunun sesi arkada dönsün biraz. Ben bir rahatlayayım. <laughs> Ama çok iyi değil mi ya? Abi şu ses hakikaten candır ya. Candır candır. Yalnız burası iyice büyüdü ha. Orman gibi bir şey yaptık biz burayı. Biraz daha şuralara koyalım. Ulan biz bu gökdelen içine bir şeyler yaptık. Tamam lan yeter. Kafam şişti. Bir tane daha ekmek atayım ağzıma. Bu ekmek de çok iyi. Hemen ağzımda dağılıyor. Şimdi biz bu e, şeyin içine bir şeyler yapsak, şeyin içine bir şeyler yapsak. Ne diyorsun kanki gene ya? Yani mesela bak süryel şeyler. Yani bak mesela. Yani bak e, şunu da ver. Şunu da ver. Yok bunu verme. Bu bizim acil durumda e, meşe şeyimiz. Acil durum kitimiz. Şey lan yanlış koydum. Fallout'ta vardı ya ilk oyunda falan böyle. Gek vardı. Garden of Eden Creation Kit. Onunla böyle o şey yapıyorlardı. Onun, onunla hani bir şeyler yapıyorlardı yani şey oluyordu. E, tarla falan yapıyorlardı böyle dünyayı iyileştiriyorlardı falan filan yani. O, onun mevzusu gibi biz de oraya fidan tutuyoruz ki yani zor durumda kullanalım diye. Ama Garden of Eden zor durumda değil iyi durumda kullanmak için yani. Artık çıkmışlar falan yani mevzu. Yani ne salla ya. Şöyle şuradan abi böyle değişik değişik. Oo yalnız böyle ortası boş gözüküyor hakikaten. Sanki böyle yani uçan şeyler varmış gibi gözüküyor. Oo vallahi değişik lan. Değişik lan. Vallahi değişik. Bunların tam üstünde de böyle meşale dursa var ya. İyice egzantrik egzantrik şeyler yapıyorum ben de. Sürreal işte abi. Şöyle. Abi çok da ince ya bunlar üstüne koymak zor oluyor. Şunları da topla ya. Zaten yeterince meşale olacak burada birazdan. Tamam şimdi ee, dur. Lan bunun üstüne zıplamak çok zor. İncecik. Allah Allah.
Of, nasıl durdum yalnız. Buna koyabilir miyim ben? Koydum. Var vallahi koydum. Vallahi koydum. Şuna koy bir de. Abi böyle çok. Buna nasıl koyacağız? Ee, bunu salla ya. Salla bunu ya. Bunu, bunu yıksak mı direkt? E, suyla çıksam ben bunun üstüne koysam. Heh, tamam. Yalnız bendeki zeka. Tam bunu al. Bizim bro'yu da, bro'yu da envantere geri koyalım. Şimdi bakalım ne kadar büyümüşler. Bir yukarıdan biz bakalım mı ya? Bir yukarıdan kontrol vakti. Baya güzel oldular yalnız. Bu gök, bu mekanın adı ne olsun? Gizem lore yazacaktık biz buraya. Aynen. Bunun adı ne olsun? Abi böyle gizemli bir şey. Gökdelen olmasın sadece buranın adı ya. Allah. Allah. Tamam. Burasının olayı ne olsun? Hakikaten bir lore yazalım biz buraya. Yani böyle belki göklerin üstüne erişmeye çalışıyor olsun bunlar. Yani bu mavi şeyler göklerin üstünde bir şey, belki göklerin üstüne erişmeye çalışıyorlar. Yani gökdelenin ya da gökdelenin boyunu geçmeye çalışıyorlardır belki. Abi ya da gökdelenin üstünde bir şey olsun. Gökdelenin üstüne erişmeye çalışsınlar. Ama gökdelenin üstünde ne var? Gökdelenin üstünde bizim göremediğimiz ruhani böyle bir şey var. Ama yani orada böyle görünmeyen böyle hani böyle bir şey gibi. Böyle bir ne bileyim ruhani bir varlık falan var. Ve oraya erişebilene belki böyle bir değişiklik yaratacak. Ya da burası, burası bak. Bak ben lore bak şimdi buldum. Tamam bak şimdi. Bu bölge diğer bu çevre diyardaki ölen insanların ruhlarının toplandığı bölge. Ölen insanların ruhları burada toplanıyor ve iradesiz bir şekilde bitkilere dönüşüyor. Bitkiler böyle bu, burada bir gökdelen var. Bu gökdelenin kimin inşa ettiği belirsiz. Ama bu ruhlarla bir bağlantısı var. Bu gökdelenin etrafından da böyle ruhlar yukarı doğru tırmanmaya başlıyor. Böyle şu bitkilere dönüşüyorlar çünkü. Bitkiler gittikçe yukarı tırmanmaya çalışıyor. Belki de bu ruhlar bu gökdeleni geçerlerse buradan ebediyen kurtulacaklarını, böyle ruhen kurtulacaklarını, artık hani bu, buraya bitki olarak burada sabit kalmayacaklarını, böyle salınacaklarını düşünüyorlar ve gökdelene erişmeye çalışıyorlar. Zincir gibi böyle yukarı çıkıyorlar. Belki gökdelene erişmeye çalışıyorlar.
Belki gerçekten gökdelene erişirlerse ruhları sonsuza kadar özgür kalabilir. Ama belki de hiçbir şey değişmez. Belki de sadece kendileri uydurdukları bir hikayedir. Nasıl? Oğlum lore çok iyi oldu lan. O zaman bunlar bizim bu dünyada ölen insanların falan olduğu yer burada. Bir sürü. Mesela her bir blok bir kişi mesela. Burada bir kişi var. Yani bir kişi dediğim burada mesela yirmi tane falan birisi var ama her bir bloğunda bir kişi var falan. Bizim burada öldür, öldürdüğümüz inekler falan. Ama yok, inekler falan olmasın. Böyle canlı şeyler, hani zekası olan şeyler olsun. Aynen hani şey gibi köylü ya da Enderman falan böyle. Hani pillager falan var ya, pillager falan hani baskıncılar falan hani böyle zekası olan şeyler. Böyle bunların ruhu burada ve kendilerine söylenen bir hikayenin gerçek olup olmadığına inanmadan buradan kurtulmaya çalışıyorlar. Hikayenin o gökdelenin üstüne erişirlerse özgür olacakları hikayesinin gerçek veya yalan olduğunu kimse bilmiyor ama yapabilecekleri başka iyi bir şey yok. Doğru olduğunu ummak zorundalar. Uf, oğlum çok iyi lore yazdık lan. Hakikaten ya. Tabii bu bölgede böyle insanlar da buralara çok e, yaklaşmak istemiyor. Buralardan uzak yaşamak istiyor. O yüzden e, bu buranın çevresinde hiçbir yaşam alanı falan yok. Burası çünkü insanlar ürkü, ürküyorlar buradan. Hani ruhlar falan var falan. Bir de biliyorsunuz biz yani şimdi Minecraft dünyası ya burası. Şimdi biz lore yazıyorsak kafamızda bu Minecraft dünyası gerçekte hani daha böyle büyük bir alanı kapsıyordur da Minecraft dünyası olduğu için küçük gösteriliyordur. Onun gibi düşünelim. Yani gerçekte bu bizim kale mesela buradan yüz kilometre falan uzakta ama oyun olduğu için yakın gibi görüyoruz biz oyunda falan. Öyle de bir lore'a bir hikaye ekleyelim. Nasıl oğlum, lore çok güzel oldu yalnız ha. Var ya kafayı çalıştırdık. Güzel oldu bunlar. At şuraya. Bunlar ne? Bunları bilmiyoruz. Bunlar yani ne olduğu bilinmeyen havadaki baloncukların ne olduğunu kimse bilmiyor. Bunlar da yukarı doğru çıkıyor. Belki de bunlar kalenin, e, kalenin diyorum, gökdelenin içinden yukarı çıkmaya çalışan bir oluşum şeydir. Bunlar belki de bunlar ya bunlar şans eseri bak. Bunlar mesela ruhlar dışarı gökdelenin dışında toplanmış. Bunlar da şans eseri içerisinde toplanmışlar. İçerisinden yukarı doğru büyüyorlar. Yani şans eseri denk gelmiş. Bunlar öyle olsun. Anlamsız yani, bir manası yok. Acaba gökdelenin boyunu geçerse bu ruhlar özgür kalabilecek mi? Neyse ya, tamam, çok güzel lore yazdık. Hakikaten güzel oldu. Neyse. Hadi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.